Nereye? Meryem, iyi misin? Meryem iyi misin? Meryem.
Savaş. Savaş ben nefes alamıyorum artık. Ben boğuluyorum.
Tamam, tamam sakin ol. Tamam, derin derin nefes al şimdi. Tamam. Derin derin nefes al.
Kim? Savaş kim? Açsana ne olur.
Efendim Güçlü.
Abi, savcı...
Kaçtı mı, ne oldu?
Savaş ne olmuş?
Hayır. Bu sefer kaçamadı.
Yakaladınız mı, ne oldu?
Yaşıyor mu? Bir şey söyle.
Güçlü deli etme beni, ne yaptınız?
Abi biz bir şey yapmadık. Takdiri ilahi.
Güçlü doğru düzgün anlatsana şunu.
Savaş.
Ambulans kaza yaptı. Oktay Şahin öldü.
Savaş.
Abi.
Orada mısın sen?
Evet, buradayım. Gözümün önünde cayır cayır yandı.
Savaş ne olmuş? Savaş bir şey söyle. Yaşıyor mu? Bir şey söyle lütfen.
Kaçamamış.
Yaşıyor ama değil mi?
Ölmüş. Meryem?
Ben katil oldum.
Meryem. Meryem iyi misin? Meryem bana bak Meryem. Tamam. Meryem.
Benimle ilgili bir şeye ulaşamayacaklar değil mi?
Hayır, bir sıkıntı olmaz.
Şu ambulansı bir araştırın bakalım altından ne çıkacak.
Başın sağ olsun komiser.
Artistik yapma bana ha.
Canın sıkkındır şimdi senin. Ya da bir dakika, bir dakika. Kurtuldum diye seviniyor da olabilirsin içten içe.
Rahmetliyi nasıl bilirdik? Kötü bilirdik. Bak işte yaptığı bütün pisliklerin cezasını çekti. Ama insan yine de birinin sonunun böyle olduğunu görmek istemiyor.
Ha sen üzüldün yani.
Ben prensip olarak elden gelmeyen bir şey için üzülmem güçlücüğüm. Konunun muhatabı Azrail. Avcıların avcısı Azrail. Bak, Şahin de olsan günün birinde böyle avlanıyorsun işte.
Şoför bir şey diyor mu?
Yok, kafası gözü patlamış, kırıkları var. Ben bir şey bilmiyorum diyor, hastayı al dediler, aldım diyor.
Nereye gidiyorlarmış?
Helikopter ambulansa.
Bu gelmeyince o da kalktı gitti tabii. Ondan da iz yok.
Komadaki adamı kim niye kaçırır? Ben de bunu anlamıyorum.
Oktay Şahin için geldim. Bir şey mi oldu?
Savcı Bey hakkında bilgi veremiyoruz maalesef.
O ne demek? Yakınıyım ben. Nerede o?
Burada değil şu anda.
Nerede peki?
Başka bir hastaneye nakledildi.
Neden?
Bırakın beni, dokunma bana!
Hanımefendi.
Dokunma bana oğlum nerede?
Hanımefendi lütfen.
Ya başhekimi göreceğim.
Yapmayın ne olur.
Sıkıysa o da söylesin bana. Bilmiyorum desin. Bırakın bilmiyorum desin bana.
Tamam, bırakın! Bırak!
Bilmiyorum diyorlar, bilmiyorum. Oğlum ameliyata aldılar. Sonra polisler geldi, ortalık birden karıştı. Bunlar bilmiyorum diyor bana, bilmiyorlar.
Ne demek bu?
Hanımefendi.
Başsavcım.
Nerede benim oğlum? Oğlum nerede oğlum? Ne oldu benim oğlum?
Hanımefendi şöyle otursun.
Ne olur bir cevap verin bana, bir şey söyleyin bana.
Oktay'a ne oldu?
Başsavcım, siz anlatırsanız daha iyi olur.
Savcı Bey kimliği belirsiz kişilerce kaçırılmış.
Nasıl?
İçinde bulunduğu nakil aracı kaza geçirmiş.
Oktay nerede şu an? Yani durumu nasıl?
İyi mi oğlum?
Ne yazık ki kurtarılamamış. Savcı Bey'i kaybettik. Başınız sağ olsun.
Yavrum! Yavrum!
Bir bardak su getirin hemşire hanım.
Yavrum! Yavrum!
Yavrum! Yavrum ya!
Savcı Oktay Şahin'i taşıyan ambulans yoldan çıkarak şarampole yuvarlandı. Aracın sürücüsü ağır yaralı olarak kurtulurken araçta bulunan Savcı Oktay Şahin kazada yanarak hayatını kaybetti. Savcı Oktay Şahin önceki gün kimliği belirsiz bir kişi tarafından vurularak hastaneye kaldırılmış, ağır yaralı olarak tedavi altına alınmıştı.
Gitti. Gitti de gitti. Gitti gitti.
Ne oluyor yurda?
Emniyet güçleri savcıyı yaralayan kişiyi aramaya devam ediyor.
Şuraya bak ya.
Yapılan açıklamada polisin savcıyı yaralayan kişinin kimliğini tespit için çalıştığı,
Bu savcı.
Gitti. 5 milyon dolarım gitti.
saldırganın en kısa sürede yakalanarak yargıya teslim edileceği öğrenildi.
Şerefsiz. Ölür ayak benim paramı götürdü. Cehennemde yanıyor benim mangırlar. Mangırlar cehennemlerde yanıyor.
Doğru konuş ölen insanın ardından.
Tülin insan olsa neyse insan değil şeytan. Namussuz.
Olay yeri ekipleri kaza mahallinde şu an kimseyi
Hissetti gideceğini gider ayak yurda sargına takayım dedi.
Ver şunu.
İncelemeler devam ediyor.
Ne oluyor?
Bana bak. Bu adamı da sen mi öldürdün?
Tövbe estağfurullah.
Ben artık seni hiç tanıyamıyorum. Galiba hiç tanımamışım.
Tülin, hayatım. Ne diyor bu ya? Ya şuna bak. Evin çivisi çıktı arkadaş. Bir garip bakıyor benim suratıma.
İnşallah yanarken yaşıyordur içinde.
Yapılan açıklamada polisin savcıyı yaralayan kişinin kimliğini tespit için çalıştığı, saldırganın en kısa sürede yakalanarak yargıya teslim edileceği öğrenildi.
Oha! Ya senin ananı babanı mı öldürdü? Bu ne biçim beddua? Bak kaçıranlar aranıyormuş. Bulurlar.
Kötüydü efendim. Herkese çok etti. Kim yaptıysa eline sağlık.
Gittiğimizde söylersin.
Siz biliyor musunuz efendim kim yaptı?
Bilirim. Her şeyi bilirim ben.
Olay yeri ekipleri kaza mahallinde şu an kimseyi etmiyor.
Ama bilmem yanlış yapmama engel olsa olmuyor.
İncelemeler devam ediyor. Sizlere gelişmeleri an be an aktarmaya devam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.